Nigar Kalfa. Olmuyor. Ben kötü çalıyor.
Olmuyor demekle kaçamazsın. Olacak.
Savaş çıktı. Geliyorlar.
Kızlar sakin olun. Hünkârımızın şerefine top atıyorlar. Belgrad'ı almış, savaş kazanmışız.
Dönüyor. Hünkârım, sultanım geliyor. Şehzadem. Oğlum. Hünkârımız geldi. Bizi bugün görecek inşallah. Ya gelmese? Ya bizi yanına çağırmasa? Mustafa ve onun annesi görüp bizi unutursa? Yok yok. Yapmaz. Değil mi oğlum? Sen varsın. Ben varım. Biz de haneden aile olacağız. <laughs> Vurma, tekme. Sen beni duydun canım oğlum. Baban geldi.
Hürrem, Hürrem. Gir içeriye, kapat kapıyı.
Şöyle uzaktan baksa. O güzel yürüyüşünü görsem. Yüzünü görmedim ki daha.
Senden önce ailesini görüp hasret gideriyordur hünkârımız. Valide Sultan, Hatice Sultan.
O kadını da görmüştü ha.
E görmüştür elbet. Haseki Sultan değil mi o? O da ailesinden.
Ben neyim? Ben kadını değil miyim Sultan Süleyman'ın?
Sen ilk önce şehzadeyi doğur. O zaman aileden sayılırsın.
Doğuracağım. Göreceksin. Güçlü erkek doğuracağım.
Yavaş yavaş hatun dediğin narin yürür.
Hürrem zıplama, yüklüsün. Dur, çocuk düşecek.
Bu hatun iflah olmaz, vallahi olmaz.
Hünkârım. Süleyman.
Hürrem'im. Geldim. Geldim ruhum canım. Geldim. Ayrılık bitti.
Yokluğumda Türkçen tekamül etmiş. Aferin.
Mektubu beğendin mi?
Sen mi kaleme aldın o mektubu? Doğru söyle. Yazın o kadar iyi mi senin? Hı?
Söz benim, yazı Nigar Kalfa'nın. Ama çalışıyorum güzel yazı.
Hı hı.
Ver kağıt, hemen yazayım. Ver. İnanmıyorsun bana. <laughs> Ya yazımı bozma.
Ne yazmışsın bakayım? Sultan benim aşkım. Bak sen. Neler yazarmış benim Hürrem'im.
Hünkârım tatlılar geldi.
Gelsin.
Tatlılarım gelmiş. Ben ölüyorum tatlı için hünkârım.
Yavaş ye. Tamam hepsi senin ama yavaş. Çocuk gibisin çocuk.
Ben değil, oğlun istiyor tatlı.
Hürrem? Hürrem. Hürrem neyin var? Hürrem ne oldu?
Aa, çok acıyor.
Ağlar nöbetçiler! Hürrem.
Hünkârım emredin.
Hekim başını çağırın. Hürrem. Hürrem bana bak. Ne duruyorsunuz çabuk? İbrahim! Hürrem aç gözünü. Hürrem kendine gel. Hürrem. Nefes al Hürrem. Hürrem nefes al. Hürrem kendine gel Hürrem. Nefes almıyor. Hürrem. Hürrem kendine gel. Tatlı yiyordu birden gözleri kaydı düştü bayıldı.
Leğen getirin. Zehirlenmiş gibi.
Ne yapacaksan yap, ölüyor.
Hünkârım başını kaldırıp şunu koklatacağım. Kusarsa kurtarırız.
Leğen hünkârım, leğen. Of! Of! İçi çürüyor az daha. Sümbül Ağa, nasıl olabilir? Kim bu melun? İbrahim nerede? Nasıl?
Ateşi var hünkârım. Sirkeli bezlerle saracağım. İnşallah karnındaki sabi zarar görmez.
Anne.
İyileşeceksin Hürrem. Benim için iyileşeceksin.
Hünkârım, geçmiş olsun.
Neredesin Pargalı? Ölsem haberin olmayacak.
Siz istirahate çekilince ben de hava almak için yürüyüşe çıkmıştım. Nasıl durumu?
İyi değil. Hürrem zehirlendi. Bunu yapanın kellesini istiyorum.
Hünkârım, kim cüret edebilir ki buna? Yediğinden olmasın.
Gördüm İbrahim. Gözlerimle gördüm içinden çıkanı. Şimdi ateşler içerisinde yanıyor o zehri atmak için. Beni ve onu öldürmeye kalkanı bul. Ben de yiyebilirdim o tatlıdan.
Tepsiyi burada tutuyorum. Ha işte o tatlı tabağı.
Sümbül Ağam, mutfakta, kapıda, bacada kimse bunun sorumlusu. Çabuk bul getir bana onu. Çabuk.
Sü, sü, Süleyman.
Buradayım. Yanındayım Hürrem'im.
Oğlum, bebeğim.
Geçti. İyi olacaksın. Oğlum da iyi olacak. Validem aldım cevabını. Bak İbrahim ne dedi? Tabakta zehir varmış. Senin dediğin gibi süt kesilmiş, tatlı ekşimiş değil mesele. Mesele benim sarayımda zehir benim soframa kadar girmiş.
Çok şükür Rabbim aslanımı korumuş.
Hürrem'in, sultanımın karnındaki şehzademin canına kastedildi. Her kimse canını istiyorum o hainin. Ne oldu Hürrem?
Bak.
Bir şey yok. Tekme attı oğlum.
Oğlum yaşıyor.
Yavaş. Çok yedin yeter.
Ben değil, oğlan istiyor bal kaymak.
Tamam sen iyileştin artık. Bak ağzın durmuyor. Böyle yemeye devam edersen bu kapılardan zor geçersin.
Tombul oldum diye sevme beni. Küstüm.
Ben senin her haline meftunum. Gel buraya. Ben seni ballara, kaymaklara katar yerim Hürrem. Oh.
Hmm. Dün gece zehirlediler beni. Ya ölseydim? Şimdi kara toprağın altına koymuştu beni.
Korkma, sen hep benim yanımda olacaksın. İbrahim sabaha kadar uğraştı kim yaptı diye. İhmali olanlar cezasını çekti.
İbrahim çekecek mi ceza? O senin hayatını, benim hayatımı neden korumadı? Neredeydi?
Sen düşünme böyle şeyler. İbrahim bilir ne yapacağını. Kaç kere beni ölümden kurtardı biliyor musun?
Kızdın bana gidiyorsun.
Kızmadım, İbrahim'e bakacağım.
Beni yalnız bırakıp git. Sen yok. Ben ölürsem?
Altı yaşındaki Mustafa bile senden makul. İyisin maşallah. Etrafında bu kadar sana bakacak insan var. Sen hala beni yalnız bırakma diyorsun. Senin ruhun çocuk, ruhun.
Ben mi iş mi?
Şimdi iş vakti. Akşam senin vaktin.
Elçiler geldi, bekliyorlar hünkârım.
Hazırım Pargalı.
Geçmiş olsun.
Beni kim zehirledi biliyorsun.
O mesele kapandı.
Kapandı ha? Sen kapattın. Sen de bu işin içindesin.
Ağzınızdan çıkana dikkat edin.
Olur ağa. Emredin susalım. Neredeydin dün gece? Bu sofraya zehirli tatlı geldi. Sen neredeydin?
Hürrem Hatun, sizi daha önce de uyardım. Benimle böyle konuşmaktan sizi men ederim yoksa.
Yoksa ne? Mahidevran Sultan'la beraber beni tekrar öldürmeye mi kalkarsın?